Merhaba sevgili değerli dostlarım. Ben Erhan Çelikel. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün arılığımıza geldik. Arılarımıza 3-4 gün önce yapmış olduğumuz işlemler vardı. Onların takibi için şu an buradayım. Arkadaşlar, burada iki tane kovanım var. Buna 3-4 gün önce cumartesi günü ana arı vermiştim kafeste. Şimdi onu kontrol edeceğiz. Anasını kabul etmiş mi etmemiş mi? Öbür arımız var. Ballığı var. Üstüne kat atmıştım şu kovanım. Onu hiç açmadım. Ana ızgarasını koyduktan sonra yaklaşık bir 10 gün oldu. İlk önce onu açacağım. Onunla ilgili bir videom olacak. Ballığı kontrol edeceğim. Arılar ne durumda? Bal yapıyor mu? Yukarıda durumlar ne? Kaldırıp altına bakacağım. Altta durumlar ne? Petek istiyor mu? Çalışmalarım bu yönde olacak. İlk önce katlı kovanımı açıp balları kontrol edeceğim. Daha sonra da bunun için ayrı bir video çekeceğim. Ana arıyı kabul etmiş mi? Bugünkü çalışmam bu şekilde. Videoma geçelim. Arıcılık serüvenime devam ediyorum. Videolarımı izleyen arkadaşlarım beğenmeyi unutmasınlar. Kanalıma abone olup desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hadi bakalım arılar ne alemde. Evet değerli dostlarım. Şimdi körüğümüzü yaktık. Katlı kovanımıza bakacağız inşallah. Daha ilk defa açıyorum. Yaklaşık bir 10 günü geçti buna ben kat atalı. Ana ızgarası koyalı 10 günü geçti. Şimdi katın durumuna bakacağız. Katın durumuna bakacağız ve ona göre arıya ne yapabiliriz onu inceleyeceğiz.
Bugün 23 Haziran. Önce arımıza duman veriyoruz. Biraz sakinleşsinler. Öbür arımıza da duman verelim bir iki. O da sakinleşsin. Evet. Şimdi ya Allah ya Bismillah açıyoruz kardeşlerim. Değerli kardeşlerim. Bismillah. Evet. Kapımızı açıyoruz. Arımızın durumuna bakacağız arkadaşlar. Buradan duman vererek içine bakıyoruz. Yavaş yavaş. Evet. Evet arkadaşlar. Arımız bu durumda. Bir tane kapalı çıtası var. Burada bir petek koymuştum. Buna herhangi bir işlem yapmamışlar. Böyle duruyor. Bunu getirmemiş miyim? Mesela burada. Şimdi baştan bakacağım arkadaşlar. Evet, biraz bal gelmiş ama sırlanmamış gibi duruyor. Şöyle Bismillah diyorum. Evet, bu petekte herhangi bir işlem, bal getirmişler şu an. Ama çok da fazla bir bal yok. Gördüğünüz gibi bu petek boş. Gözlerinde biraz bal var ama kendileri yemişler herhalde. Diğer peteğe bakacağız arkadaşlar. Bu arının kat sistemini alt tarafı 6 yaptım. Üstte de 1, 2, 3, 4, 5 çıta, bir de ham petek vermiştim. Evet, burada bal var arkadaşlar. Ağır bu çıta. Kapalı yavrularını tamamen sökmemiş daha. Üst tarafını sırlamışlar. Evet, kapalı yavruları sökmemişler. Üst tarafta biraz sırlı bal var ama pek de bir şey yok yani. Daha yavruları sökmemiş. Yani çok da aşırı bir bal yok. Vermiş olduğum şeyi sökmemişler arkadaşlar. Bir de kat yüksek olmuş. Izgara galiba çıta tabana değiyor. Burada da boş bir tane şey koymuştum ben. Kara kovan örsün diye kendi Peteklerini buna da çok büyük bir işlem yapmamışlar. Gördüğünüz gibi aynı şekilde duruyor. Yani 10 günde herhangi bir işlem olmamış. Şimdi ikinci çıtaya bakacağım. İkinci çıtanın kemerinde biraz bal var. Evet. Evet dostlar. Buraya bal getirmişler. Ama çok aşırı bir bal yok. Burada var biraz bal. Şöyle göstereyim. Üst taraf kemer ballı. Ama aşırı bir bal yok. Bunu da koyalım. Şimdi birinci peteğe bakalım. Birinci peteğimize yavruların tamamı sökmemiş. Birinci peteğe de bakıyorum. Bismillah. Evet. Bu çıta biraz ağır. Buna bal var. Ama bunda da çok aşırı bir bal yok. Yani balı bir yandan yiyorlar arkadaşlar. Şimdi bunun üstte alttan, bunun üstüne alttan şey çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Kapalı yavru. Alta ham petek vereceğim. Çünkü şu an bunda fazla bir icraat yok. Yavaş. Şunu da ikinci sıraya koymak istiyorum. Bunu öldürmek istiyorum bunlara. Zaten ana arı ızgarası olduğu için sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Evet, bu şekilde. Bunu da bu şekilde. Tamam, sakin. Şimdi bunu da yaklaştıralım. Yani bir aşırı bir bal akımı yok arkadaşlar açıkçası. Şimdi bu üstü alacağım. Alt tarafı kontrol edeceğim. Üstü yan tarafı alacağım. Alt tarafı kontrol edeceğim bir. Alttan bir tane petek yukarı çekebilirim. Şöyle bunu alıyoruz. Böyle koyuyoruz. Bu şekilde alt tarafımız. Yalnız Garayı kaldırıyorum. Arımız sıkışmış mı acaba bilmiyorum. Buradan ana arıya bakarak bir tane çıta çekmeyi düşünüyorum. Verdiğim ham peteğe herhangi bir işlem yapılmamış. Çok da burada bir ham peteğim var. İki tane ham peteğim var hatta. Arı çok büyük bir işlem yapmamış arkadaşlar. Şu an için yoğunluk güzel. Çalışması da güzel. Bunu ben ellemeyeceğim. Bu şekilde kalsın bu arkadaşlar. Şu kartonu alacağım. Kartonu alacağım. Bu sunta kalsın. Bunu bölelim. Arımızı şöyle bölelim. Ya bu nasıl bir çıta ya? Girmiş. Çıkmıyor.
Evet arkadaşlar, çok konuşamadık. Şimdi buna ne yaptım? Ben konuşmadım, videoyu unuttum. Ben buna diğer bölme yaptığım kovandan bir tane kabarmış petek getirdim. Yavrulu ve ballı. Alt katına koydum destek. Alt kat zayıf gördüm alt katı. Sonra alt kattan da bir tane ham petek vardı. Hiçbir işlem yapılmamış. O ham peteği de aldım. O ham peteği de aldım. Ve o ham peteği de üst kata verdim. Birini sol başa, birini de sağ başa. Ortada da yarı ballı yavrulu petekler var. Yani bal nektar akımı var. Lakin çok fazla bir geliş yok şu an için. Genel itibariyle durum iyi ama çok fazla bir bal yapmamışlar. 10 gün oldu daha. Temmuz 25'e kadar bekleyeceğiz arkadaşlar. Şu an burada ayçiçeği var. Ne kadar gelirse. Zaten çok büyük bir bal beklentim yok. Kovanı kapattım. Ana ızgarasının arasına sağ tarafa alt tarafı altı yapmıştım. Altı yaptığım yerin sağ tarafı açıktı ızgaranın. Oraya da naylon koydum. Arılar boşuna oraya girmesin diye. Üst katı da dediğim gibi bir tane burada ham petek, bir tane burada, 5 de ortada. Şu an 7 çıta oldu. Üst. Evet, 7 oldu galiba. Bir daha ondan emin olalım. Sayalım. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet. 2 çıtası kaldı 9 olmasına ama 9'u yetiştiremeyebiliriz. Çünkü herhangi bir bal akımı yok. Çok az bir balı var kemerlerinde. Şimdilik bu kadar. Şimdi diğer kovanımı açacağım. Oradaki duruma bakacağım. Yani kata atmış olduğum arımın kontrolünü bu şekilde yaptım arkadaşlar. Evet, ben Erhan Çelikel. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Yaptığım işlemi her ne kadar tamamını anlatamasam da işin acemiliğinden telaşa kapıldım. Telaşa kapılınca da konuşmayı unuttum ama yaptığım işlemi videoda görmüşsünüzdür az buçuk. Video sonuna kadar açıktı. Hepinize teşekkür ederim. Hoşça kalın. Kanalıma abone olup yorumlarınızı bekliyorum dostlarım.
Bugünlük bu kadar sevgili dostlar. Hoşça kalın.